Merhabalar. Bu gece araba yayınımız müzik eşliğinde. Bugün biliyorsunuz Sakarya Meydan Muharebesi'nin zaferle sonuçlandığı gün.
Yıllardır dilimize dolanan
bin dokuz yüz yirmi iki Ağustos
biz hep bir oyun konusu olarak bilsek de bu Rumi takvime göre bin üç yüz on beş doğumlu olan ve Çanakkale cephesine gidip geri dönemeyen on beşlilerin
ayında yirmi iki gün yirmi iki gece tarihin en büyük meydan savaşı oldu. Ve üç yüz yıl sonra Türkler büyük bir meydan muharebesini kazandılar. Kimlere karşı? Yunanlara karşı, İngilizlere karşı, Fransızlara, İtalyanlara karşı. Ee,
Gelibolu'da savaş giderek şiddetleniyor.
eğer ki
İngilizler kesin.
eğer ki bu savaş Yunanların lehine bitseydi Ankara'ya girmişlerdi. Ankara'dan sonra İstanbul'a yöneleceklerdi. İstanbul'u da alıp Büyük Bizans İmparatorluğu'nun ruhunu tekrar dirilteceklerdi. Fakat kahraman Türk ordusu İsmet İnönü komutasında, Atatürk başta İsmet İnönü komutasında büyük bir zafere imza attı ve arkasından da biliyorsunuz ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir diyerek ee, büyük taarruz fiilen başlamış oldu. Bu kadar büyük, bu kadar büyük bir medeniyetin arkasından hala iç çevirmeye çalışanlar var ya. Ah ah ah. Büyük e, taarruz demişken bir biyolojik savaşın büyük taarruzunda biz şu anda yaşıyoruz. Esasında süper güç olarak kendilerini tarif eden ülkelerin gövde gösterisi haline dönüşmüş bir enfeksiyon. Koronavirüste başladık, zombi virüste devam ediyoruz. Eylül'den itibaren bu sayıların biraz daha tırmanacağını düşünüyorum. Bunun kaynağı nere? Yine soruşturma açacaklar ama bunun kaynağı da gelen Rus turistler. Sibirya'da Yakutistan'ın merkezinde, orası da Türk toprağıdır biliyorsunuz. Rusya'nın büyük bir tıbbi laboratuvarı var. Bütün e, projeleri buradan yönetir. Biyolojik savaşında ilk tohumlarını, yani nasıl ki e, ülkeler daha gelişmiş füze sistemi, daha gelişmiş füze sistemi e, ortaya çıkartmaya çalışırken bir müddet sonra başta baktılar e, füze bütün e, dünyayı yok edecek. Yani şimdi diyelim ki Rusya bir füze attığı zaman e, Amerika'da atacak, Çin'de atacak. Yani dünya yok olacak. Onun için son dönemde e, işte Mars'a gitme planları, Mars'ta koloni oluşturma planlarını ön plana çıkarttılar. E, ve bunun altını çizerek söylüyorum. Ömür vaki olur da görür isek iki bin yirmi sekiz yılıyla iki bin otuz yılı arası dünyanın kıyameti olacaktır. Bir daha söylüyorum. iki bin yirmi sekiz ile iki bin otuz arası dünyanın kıyameti olacaktır. Dünyanın çok uzun artık gidebilecek bir ömrü kalmadı. Bunu bugünden söylemek mümkün. Gerek su savaşları, gerek atmosfer savaşları, gerek uzay savaşları dünyanın sonunu getirecek. Şu anda dünyada sekiz buçuk milyar insana yetebilecek kadar ne gıda var, ne de o insanların teknik donanımını karşılayabilecek madenler mevcut. En önemli şey ise e, mikroçiplerin bulunamaması. Çünkü mikroçiplerin olduğu yirmi iki değerli madenin e, dünya coğrafyasındaki en yoğun yüzde seksen yedisi Doğu Türkistan topraklarında. Onun için Avrupa Doğu Türkistan e, şeyini daha ön planda tutmaya çalışıyor. Yoksa Türkleri sevdikleri için değil. Bu e, biyolojik savaşların ardı arkası kesilmeyecek ve daha büyük biyolojik savaşlara davetiye çıkartılacak. E, uzun süredir tabii düşünüyordum. Niçin e, B kan grubu hedefte, niçin B kan grubu efendim e, tabiri caizse siborg yapılmaya çalışıyor. Onu da yeni çözdüm. Onu da söylüyorum dünyada ilk kez. B kan grubundan olan insanlar soğukkanlılar ve çok çabuk e, frekansları düşürülerek istedikleri profilde suçlu profilini oluşturabilirler. Yani B kan grubunu eğitmek veya frekansını düşürmek diğer kan gruplarına baktığında daha kolaydır. Onun için B kan grubu hem dünyada az olması vasıtasıyla e, hedef kan grubu haline gelmiştir. Burada amaç ilk başta koronavirüsle birlikte vücuda yerleştirilebilecek e, grafen tarzı bir maddeyle insanın kontrolünü ele geçirmekti. Fakat şu anda e, artık bu iş bir takım materyallerle, taramalarla, işte ne bileyim şunla bununla işler hale getiriliyor. Tabii ki insanın aklı, hafsalası bunları almıyor. Birçoğuna göre e, bu e, efendim future tense, yani geleceğin hani uzay yolu olduğunda işte gemi falan filan işte hayal deniyordu, bilmem ne deniyordu. Bunlar olmaz deniyordu. Cep telefonuna da hayal deniyordu. İnterneti zaten kimse tahayyül edemiyordu. Ama şu anda hepsi gerçekleşmiş durumda. Onun için bizlerin artık çok daha fazla bu işe dikkat etmesi ve e, kendini korumaya alması gerekiyor. Aşı hegemonyası, aşı imparatorluğu e, bugün dünya üstüne hakim oldu. Tabii ki acaba bizi bilim dışı ilan ederler mi? Acaba bizi safsatacı ilan ederler mi? Acaba bizi şöyle ilan ederler mi, böyle ilan ederler mi korkusuyla e, birçok insan aşı konusuna şartsız destek vermeye başladı. E, hatta işte aşı olmayanlar şöyledir, aşı olmayanlar böyledir gibi e, bir takım e, senaryolar insanlar üzerine tatbik edilmeye başlandı. Biliyorsunuz kıyametin yedi sekiz tane ana bulgusundan birisi de siyah giyimli insanların e, Peygamber Efendimiz e, adına hareket ettiğini söyleyerek bir e, coğrafyada zulüm devleti oluşturmalarıydı ki bu da bugünkü Taliban'ı, IŞİD'i, El-Kaide'yi işaret ediyor.
Yezid'in ölümünü bilir misiniz bilmiyorum. Yezid'in ölümünü anlatayım size. Yezid halkı o kadar inandırmıştı ki Hazreti Hüseyin'in kellesi gelip caminin önüne, cemaatin önüne atıldığı zaman hiçbiri tepki vermemişti. Çünkü karınlarını doyuran Yezid'ti. Yezid o kadar doyumsuz hale gelmişti ki rüyasında gördüğü bir kuşun peşinden gitti. Anka kuşu, Zümrütü Anka kuşu. Ve o Zümrütü Anka kuşunu gördüğü zaman Şam'ın e, bir günlük uzağında bir yerde e, Zümrütü Anka kuşunu gördüğü zaman peşindeki adamları unuttu ve hızla atını oraya doğru sürmeye başladı. Kendi adamları yetişemediler çünkü e, bugünün tabiri onun altındaki Mercedes, diğerlerinde belki işte ne bileyim Ford var, bilmem ne var. Karanlık çökmek üzere Yezid bir yere geliyor ama iyice artık yorulmuş ve susamış. Bir köylüye yaklaşıyor, kuyudan su çıkartan köylüye diyor ki bana su ver. Köylü de suyu çıkartıyor ve diyor getir. E, köylü diyor gel al. Yani ben niye getireyim orayı? Yezid bunun üzerine iniyor, kılıcını çıkartıyor, bir yere koyuyor, suyu içecek. Diyor ki sen benim kim olduğumu bilseydin korkudan tir tir titrerdin diyor. E kimsin diyor köylü. İşte diyor ben diyor Muaviye'nin oğlu, Muaviye'nin oğlu, buraların hükümdarı Yezid'im. Ha diyor köylü, sen diyor Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da öldüren Yezid'sin. Ve bir hamleyle Yezid'in kılıcını alıyor. Yezid bu arada ee, atına hızla atlıyor kendini kurtarmak için. Efendim köylü kılıcı bir yapıştırıyor. Atın ensesine geliyor. Bunun üzerine can havliyle at öyle bir koşturuyor ki Yezid e, bu arada şeye dolanıyor ayağa. E, eğer dolanıyor ve Yezid parça parça oluyor. İnsanlar nasıl yaşadıklarına değil, nasıl öldüklerine bakmalılar.
Bir zamanlar söylediğim üzere insanlar o sekiz artı sekiz tabletlerin yükünü taşıyamadığı gibi arka arkaya yapılacak olan aşılara da dünya yüzeyinde dayanabilecek çok az vücut vardır. O ağır metalleri alacak, vücudunu da öğütecek. Bir müddet sonra aşılamadan dolayı bir sürü e, vücutta ağır metal birikmesi de dahil yan etkiler görülmeye başlanacaktır. Tabii bunlar benim kendi görüşüm. E, fakat Rabbimin e, nimetidir. Bir bazı şeyleri dünyadaki herkesten önce söyledik. Zombi virüsü ilk biz andık mesela. Zombi virüsü dedik, uzay virüsü dedik. Magellan virüsü diye şimdi uzay virüsünü anlatıyorlar. Bunların hepsini söyleyen ne değil, söyletene bakacaksın. Ee, ilk bundan üç yıl sonra üç grup insan olacak. üç grup insan olacak. Aşıya direnen az sayıdaki insan, doğal yaşama dönmeye çalışan az sayıda insan, aşı olup bunun yan etkilerinden dolayı aşıya karşı olan insanlar ve aşıdan dolayı kurtuluşa erdiklerine inanan afyonlanmış insanlar. Kendinize iyi bakın.